İfadelerin hangilerinde sonucun bulunabilmesi için x değerlerinin bilinmesi gereklidir? Şöyle ki ifadeyi çözelim. X artı 12 eksi 20, eksi içeri aldım. Eksi 8 artı x. 2x eksi 20 12 eksi 8 eksi 8 eksi 8 eksi 16 2x eksi 16. İkincisini düzenledim. 2x eksi 5 artı içeri aldım. Artı 3 eksi 2 içeri dağıttım. 2x eksi 12 eşittir. 2x 2x gitti. Eksi 5. Üçüncü de şöyle. Şuradan parantez içinde eksi dağıtırsam 2 eksi 1 artı x. Şöyle 5 artı x artı 2 dağıttım. 2x eksi 6. Şimdi 3 dışarıdaydı. İçeride 1 artı x eksi diğerinde 2x 1x 3x artı 5 eksi 6 eksi 1. Düzenledim. 3 artı 3x eksi eksi dağıttım. 3x eksi dağıttım artı 1. 3x 3x gitti. 3 1 4. Şunun da 4. Şöyle